Türkiye, 14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerine hazırlanıyor. Seçimlere kısa bir süre kalırken, anket şirketleri de vatandaşın nabzını yoklamaya devam ediyor. Genar Araştırma Şirketi tarafından yapılan son seçim anketinin sonuçları paylaşıldı. Ankette vatandaşlara, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kim kazanır ve bugün bir milletvekili genel seçimi yapılacak olsa hangi partiye oy verirsiniz soruları yöneltildi. Anket sonuçlarına göre, AK Parti ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan rakiplerine fark attı. Peki Başkan Erdoğan ve AK Parti'nin oy oranı yüzde kaç? İşte son dakika seçim anketi haberinin detayları. Genar Araştırma Başkanı İhsan Aktaş, Nisan ayı son seçim anketi sonuçlarını kamuoyu ile paylaşıldı. Anket sonuçları incelendiğinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin açık ara önde olduğu görüldü. Cumhurbaşkanlığı seçimleri araştırmaya katılan vatandaşlara ilk olarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kim kazanır sorusu yöneltildi. Vatandaşlar %54 ile Başkan Erdoğan'ın kazanacağını belirtirken Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanabileceğini düşünenlerin oranı %41,8 olarak ölçüldü. Ankette Muharrem İnce, %3,1, Sinan Oğan ise %1,1 oranında oy aldı. Aynı vatandaşlara bu kez milletvekili genel seçiminde kime oy verecekleri de soruldu. AK Parti'yi destekleyenlerin %98,2'si Başkan Erdoğan'ın seçimi kazanacağını ifade ederken, MHP'ye oy verenlerin %83,7'si de aynı şekilde Başkan Erdoğan'ın seçimden zaferle çıkacağını düşündüklerini kaydetti.